İlk öncelikle bugün bu akşam askerde olduğumdan dolayı şovu tam toparlayamadığımdan güzel, en sevdiğim rutinleri yapmayı istiyorum. Öncelikle ayakkabı. Küçük objelerle başlıyorum. Ayakkabı bağını sadece bileklerimi sallayaraktan eski haline getirmeye çalışıyorum şimdi. Dikkatlice seyredin. Şimdi yanınıza gelebilir miyim?
Tabii.
Hayır.
Gel abi.
Suyumla beraber.
Ben bu illüzyoncu.
Aman.
İyi akşamlar tekrardan.
İyi akşamlar.
Bu size gelecek bir şey. Şimdi ilk önce hanımefendilerle başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet. Yaşasın. Yaşasın illüzyon.
Şu an iki tane sünger topum var.
Tamam.
Bu toplardan bir tanesini alıyorum. Avucumun içine koyuyorum. Diğerini de sizin avucunuzun içine veriyorum. Aramızda bir mesafe var. Elinizi açar mısınız?
<laughs> Aa, git buradan.
Korktu.
<laughs>
Şimdi ikinci numaram. Basit bir rutin. Bir lastik. Bir tane normal yüzük. kırk beş derecelik bir açıyla tutuyorum lastiği. Yüzüğe odaklanın. İsterseniz deneyebilirsiniz veya uzun.
Kaç derece kaçıydı kardeş?
kırk beş.
kırk beş mi?
otuz dokuz oldu biraz.
Şu an çok az oldu.
Açı dar ya.
yirmi üç derecede.
O ne ya?
İşte bu. O zaman
Çok teşekkür ederim.
Kardeşimin elinden her şey geliyor. Helal olsun.
Sağ ol. Eksik olmayın. Çok
On parmağında on var.
Adam gibi adam.
Çok teşekkür ederim.
şimdi diğer yüzük. Gayet sağlam. Onu kontrol edin.
Kontrol edeyim.
Gerçek mi?
Gerçek.
Şimdi yüzük lastiğin içerisinde bir düğüm atıyorum. Tamamen bağlı değil mi?
Evet.
Şimdi dikkatlice bakın. Bir, iki. Şöyle yüzüğü kopartıp ağzıma koyuyorum.
Aa.
Oha.
Ay.
Acun Bey'i çok bekletmeyelim.
Sen askerdeyken kendini yok edip buraya da getirebilirmişsin. O... <laughs> Vallahi gerçekten.
Şimdi
Gözümüzün önünde neler oluyor ya?
elimde bir deste. İki yüzü de hemen içinden bir kart seçer misiniz? Bakın kartınıza. Şakaydı. Tamam, pardon. Ayaklı kırtasiye gibi. Bir imza atabilir misiniz? Şimdi kartınızı boş destenin üzerine koyuyorum. Kartınızı kapatıp destenin arasına koyuyorum. Diğer kartı gösteriyorum. İmzanız yukarı çıkıyor. Sonra bunu sallıyorum. Buraya koyuyorum. Üzerine kendi imzamı atıyorum. Burada benim imzam. Burada sizin imzanız. Dest kartı üst üste getiriyorum. Benim imzam sizin kartınıza geliyor.
Kimde sıra?
Göstereceğim.
Bende mi?
Hangi?
Beraber.
İkimiz mi?
İkimiz birden.
Ha. Murat, sen yaptın mı Murat? Sana bir şey yaptı mı?
Bana daha bir yüzük yaptı bana.
Ha.
O zaman size mi geçelim?
Fark etmez abi.
Tamam.
Ben, biz hazırız.
Bütün, bütün deste birbirinden farklı. Değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi. Ben uzanayım. Avucunuzu ilk önce bir imzanızı alayım sizin.
Tabii. Senin sürekli bir kaleme ihtiyaç.
Görüyor musunuz?
Benden mi imza?
Kalem bile senden imza almak istiyor ya. Böyle bir şey yok Murat.
İmzalı kartı avucunuza koyuyorum. Kapatın. Sıkıca tutun. Ben de kendi kartımı imzalıyorum. Bunu da size vereyim. Siz tutun benim kartımı. Şimdi sizin kartınız kendi elinizde. Baştan beri elinizde tutuyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi bakın. Bakın.
Saçmalama canım.
Yok artık.
Hadi canım.
Saçmalama ya. Nasıl ya? O sıra elimden, o sıra elimden almış olabilir.
Devam edeyim mi?
Alamaz, alamaz ki ya.
Nasıl istersen.
Ben nasıl?
Biz rahatsız ediyorsan.
Yok.
Özge bir tane daha yok.
Her ses tut.
Aklını al Özgür.
Vurucu.
Ah. Aklı kaçsın.
Şimdi bir tane aplikasyonum var. Resim çizebiliyorsunuz bu aplikasyona.
Hı.
Rakam yazabiliyorsunuz. Şimdi bana bir ile sekiz arasında herhangi bir sayıyı aklınızda tutun.
Hı.
Söylemeyin.
Tamam.
Ekrana bakın.
Hı.
Bir şey yok ama şimdi bana bakın.
Hı.
Şimdi sayınızı tuttunuz. Ben sayınızı gördüm. Telefonuma yazdım.
Hı.
Sayınızı söylemeyin. Elinizi kaldırın. İlk önce. Kamerada olmasın. Elinizi kaldırın ve gösterin herkese. Kaç tuttunuz? Eğer altı çıkarsa
Öpeceğim seni.
Allah.
Sen dikkat et.
Kardeşim baksana ya, Ö- ya Özgün Amal bile böyle çok etkilendi. Hani öyle kolay etkilenen bir insan değildir. Ya birkaç numara göstersene ben ortamlarda yapayım ya.
Ne demek? Ne demek?
Kıza böyle ne, ne haber?
Öpücüğü. <laughs>
Nasıl gidiyor falan, çok iyi numara ya.
Hop var bak yok.
Kolay bir şey öğret bana sonra çıkışta konuşalım.
Çıkışta. Şimdi.
Ses tonu da acayip meditasyon gibi ya.
Elimde beş tane kağıt.
Tabii ama çok yoğun.
Hepsi birbirinden farklı.
Konser.
Kağıtları koyuyorum.
Ha.
Parayı özledik biraz. <laughs> Geçen sene.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakabilirsiniz istiyorsanız.
Bunları yüz dolarlık yapabiliyor musun kardeş?
yüz dolar mı? yüz dolar değil de şöyle bir şey deneyeyim. bir dolar.
Evet.
bir doları katlıyorum. Elime bakın.
Yap.
beş.
Ne?
Az mı geldi?
Yani.
Beşi beğenmediler ya.
Yani <laughs> beşe iki tane al.
Artık normal karşılanmaya başladı.
Evet.
Onu evet.
O zaman
<laughs> Hayır,
Aa.
Ay artık
beş
Ya canım o da ekmek
tabii.
dolar az geldi. Onda ne alınır ki ya?
yapalım.
Yani baksana yüz dolar
Ya ulan ben diyorum evet. Abi şunları bir yüz dolar yap da dağıtalım şöyle.
yüz dolar ya.
arka tarafı etkiliyorum şimdi. beş dolar.
Evet. Hadi canım.
O tarafı alayım.
on mu?
Bu bütün salon herhalde.
Yüze gidiyoruz mu?
Bu iş karlı olmaya başladı arkadaşlar.
Evet.
Bakın şimdi.
yirmi.
Kaç? Yirmi.
yirmi. elli isteyen var mı? Arkadaş elli.
elli.
Şimdi bakıyorsunuz.
elli cent mi?
Fifty.
elli cent. O elli cent'i de
Biri mi arıyor kardeşim?
yok, elli cent alıyorum.
Ha, ben mesaj geldi sandım. Ne? Vay aplikasyon.
Ben paralarımı toparlayayım.
Sen onları götür.
askerde yememiş, içmemiş.
Yok vallahi.
Antrenman yapmış.
Elinize.
Bravo.
Teşekkür ederim. Malzeme toplayayım.
Bravo.
Aklım karıştı.
Suyunu unut. O kaldı. O dikkat.
Su kaldı yalnız Berk.
Hareketlere bak.
Bir dahaki sefere.
Hayır şimdi. Hemen o size jest olsun diye bonus.
Vay be.
Ne cep varmış adamda ya.
<laughs> Şimdi.
Vallahi billahi.
Hem de bir kağıt parçası. İki tane de element. Biri ateş. Geri geliyor. Bu yanarak burada duruyor. Biri de su. Ateşin kağıdın ne yaptığını göreceğiz. Sonra suyun ne yaptığını göreceğiz. Bu sadece size özel bir numara.
Biz çıkalım mı?
İstersen.
Eser'cim lütfen. Bizi yalnız bırakırsan.
Şimdi.
Ben de bakacağım.
Burada bir yıldız var. Bu yıldızı size veriyorum.
Tamam.
Ters çevirin. Üzerine doğru tutun. Yıldız kayboldu. Suya koyun. Bandırın.
Tamam çıkarayım mı?
Bakabilirsiniz şimdi.
Vay kardeşim.
Sekiz mi?
Sonsuzluğa doğru giden sekiz.
Sonsuzluk.
Sen sadece bunu yapsaydın yeterdi zaten.
Bittik. <laughs>
Peki. Evet, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Oylama geçelim. Ben evet diyorum. Özgü?
Evet.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Hayır. Ben şu <laughs> nazar değmesin diye diyorum.
E, tamam.
Tabii ki evet kardeşim, helal olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Dört evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
İyi numaralardı be.